Sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için on bir yirmi Kasım arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, maddi durumunuz. Hepsi için bakacağım sevgili balıklar. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Umarım güzel bir okuma olur. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kılıç Prensi ile başladık. Bir haber gelecekse ve bu haber bekle-, beklediğiniz bir haber. Çünkü kılıcınızı kaldırmış bu haberi bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir haber geliyor. Azize kartı bir dengeye gelecek hayatınıza. Bu gelecek haberle de ilgili olabilir. Bir şeyleri yoluna, yoluna koyacaksınız. Rayına oturtacaksınız. Aynı zamanda sezgileriniz yüksek ve etrafınızdaki olayları, rüyalarınıza dikkat edin. Mesajlarınız çok bu aralar. Bunlar hepsi sizin için bir mesaj niteliğinde. Bir kafa karışıklığımız var sevgili balıklar. Birçok fikir var aklımızda ve hangisini seçeceğimizi, hangimiz, hangisi için adım atacağımızı bilmiyoruz. Kafa karışıklığı yaşıyoruz bugünlerde. Ve kupaların altılısı size bir destek gelecek. Bu manevi bir destek olacak. Büyük ihtimal yaşadığınız kafa karışıklığında bir kişiye danışacaksınız ve bu kişi size yol gösterecek, tavsiye verecek. Şu kamerayı düzelteyim biraz. Değneklerin ikilisi ve bir seçim yapıyorsunuz. Ve yaptığınız seçim size başarı getiriyor. Çünkü diğer elinizde başarınızı temsil eden kürenizi tutuyorsunuz. Bu kişiden destek alacaksınız. Fikir danışacaksınız ve kılıç ası. Bir probleminizi ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde bir kılıç gibi kesip atıyorsunuz. Parlak fikirleriniz var. Bunları hayata geçireceksiniz. Ve değnek kraliçesi, bir hareketlenme var hayatınızda. Bir süredir monotonluk yaşıyorsunuz ama hayatınızda bir hareketlenme gelecek. Özellikle bu probleminizi çözdükten sonra. Ve güç kartı, güçleniyorsunuz sevgili balıklar. Tekrardan özgüveniniz yerine geliyor. Artıyor özgüveniniz. Askıya aldığınız işleriniz, fikirleriniz varsa diyor ki asılan adam kartı ama kartınız ters geldi. Yani askıya aldığınız bir işiniz bir süre daha askıya alınacak diyor. Ters geldi kartınız. Bir süre daha devam edecek bunu, devam edeceksiniz bunu askıya almayı.
Ve güneş kartı. Tarot'un en pozitif kartıdır. Olumsuzluklarınız bitiyor. Güzel günler geliyor. Şifalanıyorsunuz. Hayatınıza bolluk, bereket geliyor. Bakın değneklerin ikilisi üzerine geldi. Yaptığınız seçim hayatınıza maddi ve manevi güzellikler getirecek. Tılsımların dörtlüsü. Bir konuda sabit fikirlisiniz. Değiştirmiyorsunuz fikrinizi. Bir kaybetme korkunuz da var elinizdekilere ait. Kılıçların yedilisi, bir ihanet strateji var etrafınızda dönen. Sizin için oyunlar oynanılıyor sizin üzerinize. Bu iş hayatınızda olabilir. İş arkadaşlarınıza dikkat edin. Yerinizde gözü olan insanlar var. Dünya kartı, bir tamamlanma yaşayacaksınız sevgili balıklar. Yarınki asılan adam kartı ters gelmişti ama o işiniz her neyse bunu tekrar gündeme alıyorsunuz. Yani onu bitiriyorsunuz, tamamlıyorsunuz diyor dünya kartı. İş bekleyen balıklar. Yurt dışı bağlantılı bir iş fırsatı var size. Güzel de bir iş olacak bu. Ve adalet kartı. Size yapılan haksızlıklar karşılığını alacak, kazanan siz olacaksınız. İlahi adalet işleyecek diyor adalet kartı bizlere. Mahkemelik bir işiniz de sonuçlanacak. Bir haber geliyor size ki Kılıç Prensi. Yani bir beklediğiniz bir haber vardı ve o size gelecek. Bakın ölüm kart, bir sayfayı kapatıyorsunuz. Bir kişi hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Ve bu bitirdiğiniz sayfa, bitirdiğiniz arkadaşlık her neyse sizi kuş gibi hafifletecek ve sizin için güneş yeniden doğacak diyor. Tam da güneş kartının üzerine geldi. Ve adalet kartından sonra ilahi adalet işleyecek. Kupaların dokuzlusu, sevinçlerinizi, sevinç gözyaşlarınızı, başarılarınızı sıralıyorsunuz. Gülümseyen sizsiniz. Yani duygusal anlamda da kazanacaksınız. Ve değnek ası, güzel bir başlangıç var size. Bir atılımda bulunacaksınız. Bunu yaşadığınız mutluluktan sonra yapacaksınız. Bu size bir cesaret verecek. Değneklerin onlusu. Bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz ki size kupaların yedilisi de geldi. Birçok fikriniz var ve bu dönemde çok yorulacaksınız. Psikolojik anlamda da fiziksel anlamda da yoğun bir döneme gireceksiniz. Bugünlerde boyun bel ağrısı çekebilirsiniz. Dikkat edin. İmparatoriçe kartı, bolluk, bereket, aşk size geliyor. Bir hamilelik haberi, gebelik haberi alabilirsiniz. Bir bebek müjdesi var. Dişil enerjinizin yüksek olacağı bir dönemdesiniz. Şans sizden yana.
Ve adalet kartının üzerine geldi. Yani bu size yapılan hataların, ihanetlerin karşılığını aldıklarını duyduğunuz zaman çok sevineceksiniz. Size mutluluk getirecek. Kılıçların dokuzlusu, maddi kaygılarınız, endişeleriniz var. Uykusuz geceler, stresli geceler. Çok huysuzsunuz bugünlerde ve bu huysuzluğunuzun nedeni yaşadığınız stres. Etrafınızdakilerle sürekli bir tartışma halindesiniz. Dikkat edin sevgili balıklar. Maddi fırsatlar var. Kaygılarınız, endişeleriniz olmasın. İmparator kartı, güçleniyorsunuz. Otoriteyi, kontrolü yeniden ele alıyorsunuz İmparator kartı bize. Ve aklınızdaki fikirleri harekete geçiriyorsunuz. Kendi işinizi kuracaksınız. Enerjiniz yüksek. Başarmak için bütün enerjiye sahipsiniz diyor. Bakın tılsıması. Bu kurduğunuz iş her neyse size güzel maddi fırsatlar getirecek. Ve tılsım kralı. Bolluk, bereket sizi bekliyor. Elinize toplu bir para geçecek. Bu miras, promosyon, zam veya ki mahkeme kartı çıktı. Bir, e, özür dilerim. Adalet kartı çıktı. Yani mahkemelik bir işiniz varsa tazminatla ilgili bu sonuçlanacak ve elinize toplu bir para geçecek. Kılıç Kralı. Bugünlerde bu olaylara karşı mantığınızla yaklaşacaksınız ki siz duygusal insanlarsınız. Genellikle kararlarınızı duygusal, e, duygularınızla verirsiniz. Ama diyor ki Kılıç Kralı, bunlar size genellikle hata yaptırıyor. Siz mantığınızı kullanacaksınız. Kullanmanız gerekiyor. Ve Kupa Kralı, sakin olacaksınız ama. Stresli olmayın, tartışmayın insanlarla. Sakinliğinizi koruyun. Sabırlı olun. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Tılsım Prensi. Güzel bir duygusal anlamda da bir başlangıç var. Ve bu gelecek kişi maddi olarak e, güçlü biri. Statü sahibi, mevki sahibi diyor. Ayakları yere sağlam basan, ne istediğini bilen, aileye düşkün bir insan olacak. Duygusal anlamda da bekar balıklar için güzel duygusal bir başlangıç var size. Evet sevgili balıklar, etrafımızda entrikalar, yerimizde gözü olan insanlar var. Etrafımızda sinsi insanlar var ama siz sezgilerinize kulak vereceksiniz. Mesajlara, olaylara dikkat edeceksiniz. Ve bir hesap soracaksınız. Olumsuzluklar bitiyor. Güzel günler, pozitif günler sizi bekliyor. Kaygılarınız, endişeleriniz olmasın. Stresli olmayın, tartışmayın insanlarla. Çünkü bolluk, bereket sizi bekliyor ve ilahi adalet tecelli edecek. Size yapılan haksızlıklar karşılığını bulacak diyor. Yeniden güçleneceksiniz.
Ve zaten size aslan kartı da çıktı ve üstüne gelen de tılsım kralı. Maddi ve manevi güçleneceksiniz. Yeniden kontrolü ele, ele alacaksınız diyor kartlarımız. Sadece sabırlı olun ve sezgilerinize kulak verin ama mantığınızla hareket edin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.